Oh, iyi vallahi yerleşmişsin.
En son yirmi bir yıl önce yatıp kalmıştım.
Sıkıntı yok, hala öyle alınıyor. Beğeniyorsun, parayı veriyorsun, yatağa alıyorsun. Filmlerde böyle üstünde zıplayıp taşkınlık falan da yapılıyor. Ama tam seni o modda göremedim şimdi.
Gözümde canlanır koskoca mazi. Sevgilim nerede, ben neredeyim? Suçumuz neydi ki ayrıldık böyle? Kaybolmuş benim, bak ne haldeyim.
Yaşa.
Tebrik ederim Behiye Hanım. Çok güzel okudunuz.
Çok, çok sağ olun.
Yalnız şarkıcıysanız keşke sigarayı bıraksanız. Binada ahşap, Allah korusun.
Ben hayatım boyunca hiç sigara içmedim ki.
Ses?
Ben sana sonra anlatırım.
Ay Fikret, Cihangir'in en sürprizli apartmanına geldin. Haberin yok. Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Kısa olmaz abla.
Ne oldu aşkım?
Evlenip gidince ne özleyeceğim bu balkonun muhabbetini.
Evleniyor musunuz?
Teklifin eli kulağında. Yani Solmaz ablamın kısmeti olmadı. Bari ben aile kurayım dedim.
Çok güzel. Ne güzel.
Aile kurayım dedi ya. Ondan. Şimdi boşanıyor ya. Böyle laflarda hassaslaşıyormuş. Hassaslaşıyor. Kız Zeynep, ne oldu? Zeynep, ne oldu? Kız ne oldu, iyi misin? Ne oldu?
İyiyim, iyiyim. On numarayım. Emirhan'la ayrıldık.
Ah, ne yaptı ki oğlan?
Kimliğime bakmış ya. Babanla tanıştır, ailenle tanıştır, bilmem ne.
Ee, hani çok aşıktınız?
Yok abi, hayır. Ona yol.
Ama şimdi o çocuğa o kadar palavra sıkmayaydın iyiydi.
Ne deseydim, pardon? Ha?
Ne olmuş?
Aile arasında bir mesele.
Ay bu içmesin artık.
Aile dendi ya gene.
<laughs> Fikret Bey, kendinize geliniz. <laughs> Fikret.
Kız sana ne oluyor?
Elimde değil, etkileniyorum. Fikret Bey.
Bu kim ya?
Birlikte toparlayacağız.
Ay! Yangın! Yangın! Yangın var! Yangın! Yangın var, yangın! Yangın var, yangın! Yangın!
Ne oluyor?
Yangın var, yangın! Yanıyor!
Kız ne yangını be, benimki bana evlenme teklif ediyor.
Evet dedi, söndürsün!
Solmaz abla sokağa alevlerle benimle evlenir misin yazmış. <laughs> Ruh hastası.
Kesin bununkisi. Misini bitişik yazmış cahil. <laughs> Memlekette imla bilen kalmadı. Yangın söndürücü yok mu?
Ayol köy yanıyor, kahpe taranıyor. Kız çıksana dışarı, deli çıkacak şimdi adam.
Emirhan? Ne oldu toprağım?
Ya Zeynep, mizah uğruna şu hissi ortamın içine etmesen.
Mahalleyi mi yakacaksın? Hayırdır?
Yok. Bu sefer ikimizi birden yakacağım.
Ha, bay bayağı ciddili.
Zeynep, seni seviyorum. Benimle... Oo! Hayırlı akşamlar efendim.
Çocuğum ahşap gibi bina burası.
Anne, eve gir.
Ya en azından bir tanışsaydık. Hiç olmadı amirime merhaba deseydim.
Babam evde yok. Ama itfaiyenin gelmesine iki dakika var. Aşkım, babam öldürür bizi, o yüzden sen hadi git. Hadi.
Bak Zeynep, Allah'ıma kitabıma sen evet demeden gitmem ha.
Şu anki hissiyatım.
Koskoca binada yangın söndürücü yok. Koskoca binada yok. Dumandan mı? Dışarı kaçsanıza gerizekalılar, dışarı!
Bence o gecenin en korkunç tarafı yangın değildi ki. Senin pijaman da Fiko abi.
Niye ya?
E seks savar pijama o. <laughs> Ne? Doğal doğum kontrol yöntemi gibi pijama.
Salak kız bu. Aslında eli ayağı düzgün adamsın ama salmışsın kendini.
Değil mi?
Evet.
Aslında bir havam vardır da. Nerede?
Saçı uzat Halil Sezai.
Bu.
Sıcak bastı.
İçine kazak giymeyeydin keşke.
Ne kaza?
Fiko abi bende.
Coşkun.
Sağlığa zararı yok değil mi?
Yo, beyin sırtına göğsüne komple yapıldı.
He? Behiye Hanım, göğsünüzde kıl mı vardı acaba? Allah'ım! Yani tamam, tamam, tamam.
Ne yaptın? Ne yaptın kız, ne yaptın?
Elimden kaçtı. Ha ayarı yüksekmiş, iz kalabilir.
Ya ne diyorsun Leyla ya?
Ama erkek adama faça yakışır abla. Böyle Rambo bıçağıyla saldırmışlar gibi oh baby.
Bu kız ya. Kendini konsantre etmiyorsun ama. Bak müziğe daldırmıyorsun kendini.
Nasıl daldırayım kendimi? Sabah göğsümü dağladınız. Beş dakika önce de Behiye'nin Behiç olduğunu öğrendim. Ben bittim ya. Hayır yani önceden erkekti diyorsun ya.
He.
Ben dedim herhalde reenkarnasyon manasına mı diyor. Bir, iki, üç, dört.
Aa, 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 ay, ay, ay şahane, şahane. Ortam şimdi ortam oldu ha.
Anne. Anne. Emirhanlar beni istemeye geliyorlarmış.
Ha, bir bakayım. Mutluluklar.
Bu barnakları görüyor musun? Benim barnak izim yoktur. Misal Haşmet Kurt olarak imza yerine barnak basacak olsam çıkmaz. Neden kahraman? Kurudu mu? Suyu yerinde mi? Yıllardır baka baka barnak izim silindi. Niye? Müşteriler tam kıvamında yesin diye. Al boğuldu.
Baba ben bu hikayeyi bin kez dinledim.
Dinledin dinledin de sen hikayesi kahraman. Haşmet Ocakbaşı'nın yedi şubesinin yedisi de senin şu suratının hasretiyle yanıp tutuşuyor. Her gün denetleyeceğim demedim mi hayvan oğlu hayvan.
Denetliyor baba, ne yapıyor ki?
Aç şunu koy şuraya.
Annem.
Ha?
Annem.
Mükerrem söyle. Ne? Ne diyorsun? Emirhan kız mı istiyormuş? E bulsun bir manita. Ya o işi de mi biz becerek ayıp oluyor ama. Ne evlenmesi lan?
Baba kızı benim gözüm hiç tutmadı ha, böyle açık saçık bir tip.
Mükerrem kapat kapat. Al şunu. Bak kahraman. Senin bu kardeşin Emirhan erişkin bir insan. yirmi beş yaşında, aklı başında bir kişi. Kiminle evleneceğine kendinin değil de benim karar vereceğimi bilmiyor mu? Delilendirmeyin beni. Kapat.
Şimdi bu Adanalı düzgün bir ailenin oğluymuş, tamam mı? Niyeti de ciddi. Adam gibi adam yani.
Ya beni karıştırmayın. Ne bokunuz varsa yiyin ya.
Ailecenek geleceklermiş diyorum. Ne yapıyorsun sen orada, ne yapıyorsun? Adam gibi adamı mı Google'luyorsun, ne yapıyorsun? İnternette bulunmaz gülüm o, yok. Mayanda bulunması lazım.
Solmaz.
Sen bir uza. Ben beş dakikaya sinirleneceğim. Bilirsin timing veririm.
Ne masallar ninniler söylediler dünya üstüne. Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyle değil.